Herkese merhaba. Bugün AYT fiziğin, nasıl desem adeta bel kemiği olan bir konuya dalıyoruz. Vektörler. Mekanikten tutun da elektromanyetizmaya kadar fiziğin her yerinde karşınıza çıkacak bu konuyu enine boyunca inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bakın, fizikteki bütün mesele aslında bu soruda gizli. Ne tarafa? Yani standart matematikle ne kadar sorusuna cevap bulabilirsiniz, evet. Ama fizik, fizik evreni anlamaya çalışır ve bunun için yön bilgisi şarttır. İşte bu ne tarafa sorusunun cevabını bize veren şey de tam olarak vektörler. Peki neden? Yani fizik neden sadece sayılarla yetinemiyor da illa da bir yön istiyor? Gelin önce bu temel sorunun cevabına bakalım. Çünkü inanın bana, rüzgarda yol almaya çalışan bir uçağın durumundan tutun da manyetik alanda süzülen bir elektronun hareketine kadar her şeyin temelinde bu ihtiyaç var. İşte bu slide olayı o kadar güzel özetliyor ki, düşünün bir arabanın sadece süratini bilmek, yani bu bize arabanın nereye gideceği hakkında hiçbir şey söylemez, değil mi? Ama işin içine yönü kattığımız anda, yani hızdan bahsettiğimizde işte o zaman resim tamamlanıyor. Artık fiziksel bir olayı tam anlamıyla tarif edebiliyoruz. Şimdi geldik fiziğin anayasasına, en temel kuralına, skalar ve vektörel ayrımı. Bakın bu konuyu anlamak bir seçenek değil, bir zorunluluk. Çünkü AYT'deki pek çok sorunun kilidini açan anahtar tam olarak bu ayrımı doğru yapmaktan geçiyor. Tabloya bir göz atalım, her şey gayet açık aslında. Sol tarafta ne var? Yönü olmayan, sadece bir sayı ve birimden ibaret olan skalerler. Kütle, zaman, sıcaklık, bunların yönü olmaz değil mi? Sağ tarafta ise hem büyüklüğü hem de yönü olan vektörel kahramanlarımız var. Kuvvet, hız, ivme. Yani bir cisme kuvvet uyguladığınızda ne kadar sert vurduğun sorusu yetmez. Asıl soru nereye doğru vurduğundur. İşte bütün fark burada. Ve işte sınavda en çok can yakan, en çok adayı eleyen o meşhur hata. Lütfen buraya çok dikkat edin. Sürat ile hız aynı şey değildir. Sürat, arabanın kadranında gördüğünüz sayıdır, skalerdir. Ama hız, o sayının hangi yöne doğru olduğunu da söyler. Yani saatte 100 kilometre sürattır. Saatte 100 kilometre ile doğuya doğruysa hızdır. Bu ayrım, inanın bana, sınavda soruyu ya çözdürür ya da tamamen yanlış yaptırır. Bu kadar net. Pekala, teori tamam, temel ayrımı anladık. Peki şimdi bu vektörleri nasıl toplayacağız, nasıl çıkaracağız? Yani onlarla nasıl oynayacağız? İşte şimdi sıra geldi alet çantamızı açmaya. Bu yöntemler problemleri çözmek için elinizin altındaki en güçlü aletler olacak. İlk aletimiz uç uca ekleme yöntemi. Belki de en sezgisel, en doğal olanı bu. Bunu bir harita üzerinde yaptığınız bir yolculuk gibi hayal edin. Önce A noktasından B'ye gittiniz, sonra B'nin bittiği yerden C'ye gittiniz. Peki toplamda ne yaptınız? Başladığınız ilk nokta olan A'dan bittiğiniz son nokta olan C'ye dümdüz bir ok çizdiniz. İşte o ok sizin bileşke vektörünüz, yani net sonucunuz.
Sıradaki yöntemimiz ise paralel kenar. Bu yöntem ne zaman çok işe yarıyor biliyor musunuz? Özellikle bir noktaya aynı anda etki eden iki kuvvet olduğunda. Mesela iki kişi bir kutuyu farklı yönlere çekiyor. İşte o zaman iki vektörün başlangıcını birleştiriyoruz, onlardan bir paralel kenar oluşturuyoruz ve tam o başlangıç noktasından çıkan köşegen işte o kutunun aslında hangi yöne ve ne kadar kuvvetli hareket edeceğini gösteren bileşke vektör oluyor.
Ve şimdi geldik en önemli tekniğe. Vektörlerin İsviçre çakısı diyebileceğimiz o meşhur yönteme, bileşenlere ayırma. Eğer vektörlerde gerçekten ustalaşmak istiyorsanız bu tekniğe hakim olmak zorundasınız. En karmaşık, en zor görünen problemleri bile tereyağından kıl çeker gibi çözmenizi sağlayacak olan anahtar budur.
Bakın, bu bir tavsiye falan değil. Bu fiziğin bir kanunu. Eğer elinizdeki vektör böyle açılı duruyorsa, yani ne tam yatay ne de tam dikeyse, onunla o haliyle işlem yapmaya çalışamazsınız. Yapmanız gereken tek bir şey var, onu hemen x ve y eksenlerindeki iz düşümlerine, yani gölgelerine, yani bileşenlerine ayırmak. Bu şart.
İşte size hayat kurtaracak, asla unutmayacağınız bitiyor. Herkesin aklı karışır, değil mi? Ya hangisi sinüstü, hangisi kosinüstü diye. Kural o kadar basit ki, bakın. Açı hangi eksene komşuysa, yani hangi eksene değiyorsa o bileşen her zaman kosinüs bileşenidir. Komşunun ko'su, kosinüsün ko'su. Aklınızda buradan gelsin. Bu kadar. Diğeri de otomatikman sinüs oluyor zaten. Problem çözüldü.
Ve geldik son bölüme, burası işin biraz daha pro seviyesi. Yani sınavda size o değerli saniyeleri kazandıracak, sizi diğerlerinin bir adım önüne geçirecek pratik kısa yollar ve ipuçları.
Bu tabloyu ezberleyin, fotoğrafını çekin, duvarınıza asın, ne yapıyorsanız yapın ama bilin. Eğer soruda size eşit büyüklükte iki vektör derse uzun uzun hesap yapmanıza gerek yok. Aradaki açıya bakıp cevabı direkt söyleyebilirsiniz. Mesela aradaki açı 90 derece mi? Bileşke bir tanesinin kök 2 katıdır. 120 derece mi? Bileşke vektörlerden birinin kendisine eşittir. Bu size o kadar büyük bir hız kazandıracak ki inanamazsınız.
Son olarak aklınızdan asla çıkarmamanız gereken birkaç temel kural daha var. 1. Bir vektörün negatifi mi lazım? Sadece okunun yönünü tam tersine çevirin, bitti. 2. Çıkarma işlemi diye bir şey aslında yok. A eksi B demek A artı eksi B demektir. Yani çıkarmayı toplamaya çeviriyoruz, hepsi bu. 3. Vektörler özgürdür. Yönünü ve büyüklüğünü bozmadığınız sürece onu alıp istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Zaten ucuca ekleme yöntemini de bu sayede kullanabiliyoruz.
İşte bu kadar. Artık iki boyuttaki vektörlerin sırrını çözdünüz. Ama unutmayın, mantık hep aynı. İşin içine üçüncü bir boyut, bir z ekseni girdiğinde bile korkmayın. Yine bileşenlere ayıracak, yine aynı kuralları kullanacaksınız. Temeliniz artık çok sağlam. Asıl mücadele şimdi başlıyor ve siz buna kesinlikle hazırsınız.